Evet arkadaşlar, değişik balık aldık. Karıştırdı ortalığı az önce.
Evet başkan.
Evet, başkan aldı.
Allah Allah.
Oo, çok güzel boy.
Başkan dökmeyecek miydi?
Kanatlara bak.
Oo.
Eyvah.
Köy yumurtası. Aha çıktı. Kaçtı. Neyse zaten salacaktık. Başkan haniler haniler. <laughs> Yavrusuyla beraber geldi.
Aynen aynen. Bakın abi kardeş geldi.
<laughs>
Levrekçiler, lüferciler.
Evet arkadaşlar, değişik balık aldık. Üstüne vurdu. Bu demek ki az önce yeme de, yeme de gelen buydu. Karıştırdı ortalığı az önce. Marmara'da olmayan bir balık. Şimdi biz Ege'de olduğumuza göre bana değişik geldi bu balık. Tabii bunu salacağız, geri iade edeceğiz. Şeyle alalım, penseyle çıkartalım da.
Ben tutayım, bırak. Sal sal.
Gel gel pense şurada. Ee, bunun ismini çıkartamadım ama bunlar çok büyük oluyor. Benim tahmin ettiğim balık eğer. Bir saniye yani. Arkadaşlar. Bana yazın bunun ne olduğunu bilenler. Hadi yıkayalım balığı. Aha çıktı. Kaçtı. Neyse zaten salacaktık. Buradan çıktı. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar. Hoşköy'deyiz. Çayımızı yudumluyoruz. Ezanın sesi. Huzur. Şimdi namazımızı kılacağız. Başkan ne yapıyor bakalım başkan.
Evet başkan.
Başkan uyuyor muydun?
Evet uyuyoruz.
Ya ezan okunuyor, hadi kalkın. Tam balık zamanı.
Allah kabul etsin.
<laughs>
Düzeleceğiz inşallah. <laughs> Bugünlerde geçecek. Biraz kestirelim.
Evet. Hava aydınlanmaya başlasın.
Hava aydınlamaya başlasın.
Balığa saldıracağız.
Bakacağız. Aynen. Bir yarım saat kırk dakika uyuyalım.
Aynen. İyi geceler başkan.
İyi geceler. Rast gelsin.
Başkan haniler haniler. <laughs> Yavrusuyla beraber geldi.
Aynen aynen. Bakın.
<laughs>
Abi kardeş geldiler.
Abi kardeş.
<laughs> Hani bana hani bana demiş.
Çok güzel. <laughs> Evet, jikle aldık. Levrek yok. Hani çalışıyoruz. <laughs>
Aynen. Aynen.
Evet, suya iade edelim.
Evet hemen alalım suya iade.
Evet.
Seni Turçin delikanlı ya.
İyi, iyi aksiyon yaşattılar.
Evet, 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 evet. Evet.
Hadi rastgele.
Çok iyi bu.
Nasıl oldu lan sana?
Yok ki. Aha hadi. Aldı bıraktı.
Zargana mı?
Ha. Ateşinde. Ay var var hadi hadi.
Ama ne güzel geçti. Az önce benim de yakındayken almaya çalıştım.
Levrekçiler, lüferciler, haniciler. Yorulan başkanlar iskelede oturdu.
<laughs>
Balık tuttu. Başlığı bulduk. Videonun başlığı.
Aynen.
İskelede oturduğumuz yerden balık avladık. Levrekte umduğumuzu bulamayınca hani bana hani bana dedik.
<laughs> Aksiyonu hani de aradık.
Aksiyonu evet hani de aradık.
Mikro yüklerle.
Baby jiglerle hani ve zargana avı.
Aldım onu.
Aldın mı? Evet başkan aldı. Aldım dedi.
Oho, hani mi? Hani mi?
Evet hani galiba evet suyun üstünden geliyor vallahi.
<laughs> Ağzı var şey.
Ağzı açık açık geliyor.
<laughs> Aha, aldık daldı bize.
Açma ağzını dediler.
Tamam mı? Güzel güzel. Güzel. Oo, ne? Oo, biri bu. O basıyor. Aman Allah'ım.
Oo çok güzel boy.
Aman Allah'ım bu ne?
Çok güzel boy.
<laughs> Hanimiş hani?
Haniye bakın haniye. Hanimiş hanimiş.
<laughs>
Çıkar onu, yutmuş gene.
Yutmuş ya.
Ya da be- bekle beni, ben çıkartırım.
Dur dur.
Getir bana doğru. Bakayım.
Ha, burada.
Evet başkan hani aldı. Yine güzel bir hani.
Güzel boy. Ufakları salıyoruz. Büyükler torbaya.
Çok güzel renkleri var ya. Arkadaşlar bunların çorbası çok güzel oluyor. Öyle diyorlar. Oha ya. Ya bu nasıl hayvan ya?
Çok ağzı çok büyük ya.
Nasıl yutuyor böyle ya?
Direkt levrek bu kadar yutmuyor ya.
Mideye gitmiş neredeyse. Bir de değil.
<laughs> İkisi kurtulma şansı hiç yok.
Ay hiç yok hiç.
Sağa atsam hani, sola atsam hani.
Hani bana hani bana demiş. Sağda hani, solda hani.
Başkan sucuk yiyecek miydi?
Başkan.
Oo, keçi peynirimiz de orada.
Hiç peynir ama geceden beri şey, hoşaf olmuş suyunu kalmış.
<laughs> Hoşaf olmuş. <laughs> Oo, oh, oh.
Bağlantılara bak. Eyvah! Köy yumurtası.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Abi zeytin, ekmek.
Menü, menü sağlam. <laughs>
Menü, menü bayağı sağlam.
Paraya kıydık. <laughs>
Para, <laughs> aynen. Parayı kıydık.
Paraya kıydık, menü sağlam.
Başkan sucuklar senelik var mı?
Benim sağlam.
<laughs> Yıllanmış bunlar.
<laughs> Yıllanmış sucuk.
Tabii.
İğnecik sucuğu bunlar arkadaşlar. İğnecik sucuğu.
Peki daha inecek.
Böyle babaçka sucuklarımız var bizim.
<laughs>
<laughs> Babaçka hamburger, babaçka sucuk. Yapıyorsun bu sporu başkan.
Bizim gözümüz doyacak önce. Önce gözümüz doyacak, sonra karnımız.
Ya malzeme fazla, tava ufak, nasıl yapacağız bilmiyorum bize.
Aynen.
Koca şey lazım bize. <laughs>
<laughs> Ya bu o ateş var ya, bunu üç kere pişir abi ya.
Başkan bu, bu mu iyi kesiyor?
Ehe.
Nereye gitsek gelecek onlar be. Çoluğumu çocuğumu yediler, doymadılar be.
Evet, yumurta nasıl olur?
Ağzına sıçtık. <laughs> Bakın, bakın anlatmıyorum.
Anlatmıyoruz.
Görüyorsunuz. Anlatmıyorum.
Şeyi de atalım. O mavi kapaklı var ya, onun içinde pul biber, tuz var. Of of. Getir büyükler abi. Of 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 domateslere bak. Şöyle dökmeden aman tamam. Of of. Ocak başında İsmail abimiz. Salatada Gökhan abimiz. Tava başında Metin Başkan.
<laughs> Aynen. Keçi peyniri. Bak her yerde bulamazsın keçi peyniri.
İğnecik peyniri.
O da mı inecikten?
İğnecikten bu da.
Oo.
İğnecik sucuğu, iğnecik peyniri. Yani şöyle keselim. Yağlantıya bak.
Yağlantı sağlam. Neredeydik biz? Hoşköy mü?
Evet.
Gaziköy mü?
Hoşköy'deyiz.
Tamam biz bunları yedim. Hoşköy'den Tekirdağ'a yürüyerek gideriz.
Pardon. Aynen. Hoşköy dedik. Gaziköy'e geldik şu anda.
Hadi kaçırma.
Başkan yapıyorsun bu sporu başkan. Haydi.
Bak bakalım yukarıya.
Yumurtayı mı?
Çek istersen biraz ateşten dibi tuttu iyice. Ee, aynen.
Oldu zaten be, baksana. Oldu oldu. Nasıl?
<laughs>
MasterChef Metin'in elinden sucuklu yumurta.
MasterChef Metin.
Yağlantı sağlam. Yemeğe geçelim artık.
Biz kahvaltıya geçiyoruz.
Şimdi boşaltın içine atalım da yıkamaya götürürüz.
Kahvaltıdan sonra biraz olta atarız. Daha sonra yolumuz uzak. Tekirdağ'a yolculuk var.
Çöpe atmayalım kaşığı.
Keşke oynağı da çekseydiniz abi.
Çok uzak duruyor gördün mü?
Yakınlaştırdığında belli olmaz. Bu anın tadı bambaşka.
Burada farklı oluyor tadı ya. Evde Evde bu tadı alamıyoruz ya.
Hem beş ekmek daha.
<laughs> Beş ekmek daha. Baba orada da oynak var.
Vallahi
Bak bak, görüyor musun oynak?
yakında değil mi?
Yakında aynen.
Tam dedik mola verdik, yorulduk.
Vallahi. Balıklar da yemlenmek için bizi beklemişler. Biz yemeğe oturalım diyor.
İzliyorlar.
Ah zıpladı şurada bir şey. Sen mi atıyorsun?
Hı.
Ah be yine yine Hüsnü abi.
Yapma başkan.